Sevgili çocuklar, saat kullanalım konusunun üçüncü etkinliğindeyiz. Aşağıdaki saatlerin kaçı gösterdiğini bulup yuvarlak içine alalım demişiz. Biz ikinci etkinliğimizde buçuklu saatleri öğrenmiştik. Eğer yelkovanlar, yani uzun olan kollar altının üzerindeyse, bakın altının üzerindeyse biz bunlara buçuklu saatler diyorduk. Okurken akrebin, bakın beş ile altı arasında akrep beş buçuk şeklinde söylüyorduk. Akrebin gösterdiği sayımız beşi geçmiş. beş buçuk şeklinde söylüyorduk. Peki yazarken nasıl yazacağız? Bunu rakamlarla yazarken akrebin gösterdiği, henüz geçmiş olduğu sayıyı yazıyorum beş. Burası saat kısmıydı, hatırlayın, akrep saati gösterirdi. Dakikam kaç peki benim? Her zaman şunu unutmayın. Tam saatlerde birinci etkinliğimizde yapmıştık onu. Tam saatlerde dakikam her zaman sıfır sıfır. Buçuklu saatlerde ise dakikam her zaman otuz olacak. beş nokta otuz şeklinde yazıyorum. Okurken yine saatim kaçtır? beş buçuk şeklinde okuyorum. Saat beş buçuk. Ama beş nokta otuz şeklinde saatimi gösterebiliyorum. Her zaman bir daha hatırlatıyorum. Buçuklu saatlerde dakikam otuzu gösterecek. otuz diye yazacağım dakikamı. Tam saatlerde burası sıfır sıfır olacak. Geçtim ikinci saatime. Saatimi okuyorum. Saat, baktım, buçuklu bir saat. Akrep sekiz ile dokuzun arasında. Kaçı söyleyeceğim? Tabii ki sekizi. Saat sekiz buçuk. Saatim sekiz buçukmuş. Peki nasıl yazarım bunu? sekizi yazdım e, saat kısmına. Bu taraf saat, bu taraf dakika, unutmayalım. Dakika kısmına buçuklu saatlerde otuz yazıyorduk. Unutmayalım. sekiz otuz şeklinde yazacağım. Baktım, sekiz otuzu işaretledim. Diğer saatime geçiyorum. Saatim yine buçuklu bir saat. Akrebime baktım, bir ile iki arasında. Hangisini söyleyeceğim? bir, küçük olanı söylüyordum, hatırlayın. Saatim kaçmış? bir Buçukmuş saatim. Buçuklu bir saat çünkü. Nasıl yazarım ben bunu? Biri yazarım. Dakika kısmına da buçuklu saat olduğu için otuz yazıyorum. bir otuz. Nerede? Burada. Hemen işaretledim. Devam ediyorum. Diğer saatimde yine buçuklu bir saat. Çünkü yelkovan altının üzerinde. Baktım akrebe. Akrebim altı ile yedi arasında. Hangisini söylüyordum? altıyı, bir öncekini, yani geçtiği sayıyı bu şekilde gidiyordu. Bakın daha yediye gelmemişti. altı buçuk. Saatim kaçmış? altı buçukmuş. Peki ben bunu nasıl yazabilirim? altıyı yazdım. Nokta. Buçuklu saatlerde dakika her zaman otuz. altı otuz şeklinde bulup işaretliyorum. Diğer saatim yine buçuklu bir saat. E, akrebime baktım. on iki ile bir arasında hangisini söyleyeceğim? Tabii ki on ikiyi. Saat on iki buçuk. Buçuklu bir saat olduğunu yelkovana bakarak karar vermiştim. Nasıl yazarım? on ikiyi yazarım. Nokta, buçuklu saat olduğu için otuz. Saat on iki otuz şeklinde yazılır. Bulup işaretledim. Ve son olarak yine buçuklu saatimiz var. Yelkovan altıyı gösterdiği için buçuklu saat dedik. Akrebe baktım. üç ile dört arasında kaç diyeceğim? Tabii ki üç. Saat üç buçuk. Nasıl yazacağım? üç nokta buçuklu saatlerde dakikaya otuz yazıyordum. üç otuz şeklinde işaretledim. Böylece üçüncü etkinliğimizi tamamladık.